Hadi bakayım Saim, dikkat et. Ah yavrum. Saim.
Ulan bu ne? Bu, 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 bu bayağı yürüyor ha.
Dikkat et. Koparttırma. Koparttırma. Getirtir kıyıya doğru. Geri geri gel. Ya yorulsun iriyse.
Senin olta nerede?
Çektim ben, çektim.
Ya atsana dursun senin için.
Hayır hayır. Karışır marışır.
Yok bak bu da aynı boy galiba.
İri bu. Bu iri. İri bu. Gel geri. Geri gel geri.
Bu, bu da biraz iri mi? Bu aynı lan, aynı boylar ha.